Çünkü din hakikaten şöyle bir alan. İnsanın metafiziğiyle bağlantısı olduğu için, çünkü bir insanı ahiretiyle korkuttuğunuz zaman, yani ölümsüzlük ile korkuttuğunuz zaman buradan eğer doğru bilgilenme yoksa çok tehlikeli sonuçlar çıkabilir. O yüzden tarih boyunca din adına büyük cinayetler işlenmiştir, büyük katliamlar yapılmıştır. Mevlana'ların burada yaptığı dinin bir böyle değişmez esası var. İşte aslında insanı insan yapan unsur ki Sufilere göre din aslında insanın gelişimi için bir araçtır. Bakın. Yani insan dine hizmet etmez aslında. Din insana hizmet eder.
Doğru.
Bu önemli bir ayrımdır. Burada çağlara göre değişmez olanı vurguluyorlar Sufiler. Mesela Hazreti Mevlana aslında Hanefi fıkhında çok önemli bir otoritedir. Hanefi fıkhında silsilesinde sayılır bilgisi. Mesela fıkha dair bir eser yazmamış. Niye yazmıyor? Tabii ki fıkıh gereklidir. Ancak hukuk normatif bir alandır. Gündelik hayatın ihtiyaçlarından doğar. Her dönemi kuşatacak bilgiler oradan çıkartamazsınız. Bir dönem sonra eğer hukuk ile dini özdeşleştirirseniz aslında dini statik bir hale getirirsiniz.